Evet arkadaşlar, bugün ayı oyunu oynuyoruz. Ben diğer zaten şey yapmıştım. O yüzden bunu buradaki bazı sandıkları nasıl alacağız falan denenler var. Backrooms'a girip bakacağız. Buradan hemen bir geçelim. Hemen hemen hemen. Mor balığı hemen geçmemiz lazım. Mor balsız bir şey yapamayacağız. Oraya hemen gideceğiz. İsmail'imiz uyandı. Altın şeyleri de alacağız şimdi. Şimdi gidelim. Bom. Altına vurdum he. Burada isterseniz A B tuşu var. Ya da şöyle bir geçeyim. Ya da şöyle. Çünkü artık ben şuradan mı gitmiyorum ona bakacağım. Satma yaptım. <laughs> Suyun içinden gidip vakit kazandırdım. Evet. Şimdi de daha bunlar var. Şimdi bir sürü burada da çiçekler falan. Çiçek verme müzesi var. Burayı sizlerle birlikte fullemeyi deneyeceğiz. İyice koca koca koca. Taktik başlar altına. Arkadaşlar zaten altını takip ederseniz size yolları gösteriyor. İlk altın ayımız en yakın olsun. Ya da denizin içindeki. Ben bu oyunda şu anki ve ben B hesabımda olduğum için A hesabımda çok kere oynadım. Şimdi bakın A B yapıyorsun. Sonra gene A B yapıyorsun. Bunu direkt istiyorum. Buradan şöyle gel. Tamam, güzel. Hadi ilk ayımız altın yaptık. Buranın elmas olması yüzden bana göre sıfır. Dur bir yok. Şuraya basalım. Dur bir şeyi açalım. Bir sandık açalım. Şurada bir sandık var. Neredeydi? Heh, şuradaydı. Bom. Burada bir tane sandık var. Bir de kaplumbağa goleminin orada. Tamam gidelim. Şimdi seviyesinden başlıyor. Size isterseniz diğer bölümlerde C'ye geçebiliriz. Buradan böyle tak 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 tuk hadi tak tuk tak tuk Tak. Tok. Hadi aç. Altın. Burayı istiyorsak şuradan bir şurayı açalım ya. Biraz şöyle şuralarda şurayı aç. Aç aç açık mı? Gerçekten açık olduğunu daha yeni gören kişi ben. Neyse hadi başlayalım. Şimdiki ayımız hangisi olsa? Şurada da var. Şu diğer tarafta ama ben şimdi bir kaplumbağa goleminin orada bir tane vardı da ona gideceğim. Hop. Hop. Şurada şu yer var yani. Ben de daha yeni gördüm. Şuradan uçarak gidelim. Hop. Uç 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 uç. Yaptık, hadi bakalım otuz saniye, yirmi üç saniye. Oh. Zordu. Bundan sonra sandık açabiliriz. Size göstereceğim yer şura. Sen de gel şuraya. Şurada da bir tane sandık var. Benim aynalarını yaparsanız hemen açabilirsiniz. Burada da sandık var. Bu çitleri onları göstereceğim. Bunu bir yer nerede? Heh, lol. Kahkaha atıyor. Biri de hmm, nerede? Yer nerede be? Heh, bu. Yerler sallanıyor. Burada bir sürü sandık var. Ben diğer hesabımda full yaptım. O yüzden çok iyi. Ay, ay, düşüyorum ha. Kaplumbağa goleminin Kaplumbağa golemini istersen şimdi yenelim diyeceğim de. Zaten onu yorumlarda yazarsınız. Şimdi ise ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Zaten beş dakika olmadan hemen yapmışız. Şuradakine girelim. La, hadi ya. Hop. Hop. Hadi kara şaka yaptık. Uy. Buranın şeyi on beş. Elmas on beş de ben bunu nasıl yapacağım? Ne? Şimdiden dört tane altın aldık. Şuradaki şeyleri de göstereyim. Onu yapacağız. Şimdiki Kar Vadisi'ni açtık. Güzel. Güzel. Şimdiden dört tane oldu. Buraya bir uçalım. Kar Vadisi açılmışken mi yapsak ya? Ama o neydi? Gördün mü? Ne yapıyor?
Ya daha altı kişi kurtarmam lazımmış. Neyse diğerini açalım. Diğerini nasıl açacağız? Sıkıntı o. Sıkıntı yok. Buradan böyle geçemiyoruz. Sıkıntı o yani. Geçilmiyor da ya. İşte şu burada şey yapacak. Neyse şuradan. İnşallah yapacağız. Yok olmaz zaten de. Sandık açmaya daha. Oo, burada bir tane sandığımız var. Sandık neymiş burada? Burada nerede bu? Backrooms'ta da var. Onu da göstereceğim. Aa, bu var. Hangi renkler var ki? Bütün renkler var. Gidiyorum ben gidiyorum. E böyle yeni hesaplarda ben taş arıyorum. Çünkü diğer hesaplarda falan. Hoppala. Oy kafamı bak. Hadi al al. Dört yedi. Komşunun kafasına taş atacağız. Burada da diğer hesabımda altın yok. Hmm. Neden ben akvaryum gibi koca taşla geldim? Zaten bütün taşlar öyle de neyse. Gel lan. Gel. Ha. Ya, neden? Neden? Nerede taş? Taş nerede? Taş nerede? Taş yok. Taş yok. Lan taşım. Lan taşımdan ne istiyorsun? Taşımı verin bana. Taş alamıyoruz. Neyse Backrooms'a gitmeden önce şu bütün her şeyi altını yapacağım oradaki. Bir de taşsız deneyeceğim. Taşsız da olacak mı ya? Aslında önemli. Girdi. Girmiyor. Oyun bile çıldırdı be. Oyun mu çıldırdı? Oyun kafayı yiyor. Oyun bile sıcaktan bunaldı. Şöyle yapmayı deneyeceğim. Nasıl girmiyor ya? Dur bir şurada öyle yapsam gerek yok.
Ay. Oyuncu aile izleyenler bilir. Bir de giriyormuş bir insan. Neyse. Uçtuk. Tam tam uçtuk. Buradaki bütün altınları alacağız. Altınları öyle falan yapmıyor ya. Hadi diğer altınaymış şurada. Kaplumbağanın sesi gelmedi. Şimdi tamam. Ne yaptım? Ulan hadi. Hadi lan. Hadi. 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 O bir. O iki. O üç. Hadi. Bom. Bomba gibi. Ya. Çok az kalmış ya. Orada oyalandım. Tam yirmi dört saniye yapmamız gerekiyor. yirmi dört saniye. Orada niye çarpıyorsam? Gelme ya, gelme vallahi gelme. Beter oldum o kaplumbağanın. Hadi, hadi, hadi. Hadi, adamlar bizi bekliyor. Şimdi o kaplumbağayı var ya, keleş mülayime döndüreceğim. Neyse uğraşmıyorum kaplumbağa. Neyse ki dua et, öldürme. Sana stickerları göstereceğim. Allah, hadi la. Ya gelme gelme abi, gelme. Gelme ya, gelme. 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 Benim tek şeyim burada yapmak. Lan. Olmuyor işte, olmuyor, olmuyor. Hayır ya, olamaz. Daha da kolayını yapacağım, onu sonra yapacağım. Diğer videomuzda yapacağım. Oha, oha, oha. otuz beş saniye. Bismillah. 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 Cambaz işte yürüyor. Cambaz. Lan lan lan. Hadi. otuz beş. Oh. Şu eşek gel geliyor mu? Ha, eşek gelmiyor. Eşek uçmak istemiş. Bir gün kargaya gitmiş. Karga onu anlatmış. Bizimkiyle ilanmış. Neyse. Gel lan buraya. Eşek. Aha düştü. Keşke buraya eşek de ekleseler.
Mor Baldink'in sonraki videoları yapacağım. Ama bekleyin. Sizin için daha bir sürü şeyim var. Ha, sizin için şöyle bir şey buldum. Buraya gelin. Hoppala, dur lan. Olmadı. Ha. Burada bir tane sticker var. Bütün stickerları göstereceğim. Ya sticker oraya anlamak için. Videoya like atmayı unutmayın. Like atmazsınız. Bir de burada. Diğerini de hemen gösterelim. Bizim ayı bir uyuyor, gidiyor. Her şeyi yapıyor. Ha, hadi be, hadi be. Bunu şöyle uçarak mı yapsak ki? Ben de uçarak yapayım. Hemen küçük olur. Bu da yapamayanlar için ben onu zaten alırım. Yani diğer şeyleri de kaçırmışsam ona diğer hesap. <laughs> Evet, bu kadar da. <laughs> Niye bakıyorsun? Bakmak yasak mı? Kaç kişi kurtardık? Nasıl ya? Altı kişi. Ana o gümüşü düzeltmemiz lazım. Sonundan da video bitecek. Ama diğer şeyleri de göstereceğim. Misty. Misty. Gelme ya. Gelme. Abi vallahi geliyor. Aha geliyor. Bizim cambaz geliyor bizim. Cambaz. Cambaz geliyor. Cambaz. Cambaz etti. İtti. Hayır. Elmas yapıyordum herhalde. Bilmem. Ama bu sefer de yaptık. Nerede o? Hayır. Sen kime sekiz yaptın? Cambaz öldü. Ay köyüne geri döneceğiz. Evet. Yarışı istiyorsanız dönmeyelim. Kilidini açtık buranın. Evet. Şimdi de bütün her şeyi altın. Hı. Apple düştü mü? Ahmet gel. Yarışmaya katıl. Bir tane daha var, onu da göstereceğim. Oh. Bu dünyada bir beş tane falan var. Bir kumsu da seversek altı. Arkamızda üç tane olacak. Bu üç tane ne işe yarıyor diye sormayın. Beraber yani oyuna güncelleme geldiğinden beri arkadaşlarla oynayabildiğimiz için o yüzden Bum. Bomba gibi bir oyun olduğu için burada taş, kağıt, makas. Aynı bak bir diğerini de alayım. Cambaz. Bak şimdi. Bak bu herhalde kağıt mı? Kağıt. Şu ne? Makas herhalde. Makas. Diğeri de zaten belli. Taş, taş, kağıt, makas. Ay hadi bize bir tane daha yol göster. Hadi gidelim, sonradan da bir şey açalım. Kutu açacağız. Rüyamda dinozor gördüm. Burayı da açtığım için ben hangisini seçeceğim diye düşünmeyin. Benimki gece ayısı. Yani istediğinizi seçeceğiniz biri o. Onu alaya, alabiliyorsunuz. Oh, uçamadım ya. Burada bir tane var. Hani partinin önüne çıkacağım. Dans edeceğim. Ana! Evet yakıyor. Seni kurtardım yani. Bir teşekkür. Bu kadardı. Videom bu kadardı. Dur bir şurada da yapayım. Videom bu kadardı. Ama şimdi bir tane daha şey yaptım. Oradan daha bitmedi. Bu saatten sonra da video bye. Öf ya, şunu da beklemekten insan yoruluyor. Yani yapacağınız iş bu kadar. Şurada da şurada açıldı. Gel abi. Kutu açacağım. Merhaba ay. Sensin. Şimdi oo, bakın siyah ayı var. Bende şu gözlük var ya. Şuradaki gözlük. O bende diğer hesabımda var. Kırmızı ayı da var. Ekran gözlükleri yok falan, onlar yok. Ama şimdi kutu açıyoruz. Oo, timsah ayı. Timsah ayıymış çıktı. Hayır, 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 hayır. Ve videomuz bu kadardı. Bye.